Herkese merhaba. Yeni Herkese merhaba. Yepyeni fantastik bilim kurgu filmiyle tekrardan karşınızdayım. İlk filmimiz Monster of Man. Bir robotik şirketi yasa dışı operasyonun gerçekleşmesi için yozlaşmış bir C I A ajanı ile işbirliği yapar. Plan, dört prototip robotu uyuşturucu madde üretimi yapan bir kampa bırakmaktır. Karlı bir askeri sözleşme kazanmaya ve ajanın görevi robotik şirketinin karlı bir askeri sözleşme kazanmaya layık olduğunu kanıtlamaktır.
These people have seen everything.
Take them all down.
She's a doctor. They're all doctors. They're here on a good cause mission.
Come on, man. Okay, you're scaring her. You're scaring me. I'm scared.
You were made by humans to afflict death!
You were made by humans.
We're different! I'm a man, I have life! You're a machine!
İkinci sırada yer alan bilim kurgu filmimiz yıl iki bin kırk sekiz. İnsanoğlu ozon tabakasını o kadar yok etti ki gündüzleri dışarı çıkamaz hale geldi. Gündüzleri uyuyup geceleri işlerini yapan insanlar neredeyse her şeyi sanal dünyada yapmaya çalışır. Bu durum sonucu insanlarda depresyon o kadar yaygınlaştı ki tüm nüfus devlet tarafından sıfır sıfır bir lityum X ilacını kullanmak zorunda kalır.
What is it that you feel you have failed with?
Die, die, die. You're on Premium three. When you're dead, you'll be eligible for a total upgrade.
Your insurance spouse, so that maybe they come back to you just perfect.
There's nothing to do, baby.
We're all connected.
Are you afraid to die?
I don't feel any pain. Actually, I, I don't feel anything at all.
One person can set something in motion, and the rest of the world is never the same again.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.